Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Bu videomuzda evinizde ya da iş yerinizdeki invertör kaynak makinesiyle akünüzü nasıl şarj edebilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Bu tür teknik konulara merakı olan ve ilgi duyan arkadaşlarım varsa ve kanalımıza hala abone olmamışlarsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Aküler bildiğiniz üzere verebildikleri akımın, yani kapasitelerinin onda biri kadar bir akımla şarj olurlar. Yani 70 amperlik bir akü 7 amper gibi bir akımla şarj edilmesi lazım. 60 amperlik akü en fazla 6 amper gibi bir akımla şarj edilmesi lazım. Bu akımın üzerinde aküleriniz evet şarj olur. Acil durumlarda durumu kurtarmak için hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Fakat bu yapacağınız işlem akünüzün ömründen çalacaktır. Aküler ne kadar yavaş şarj olursa o kadar sağlıklı şarj olur arkadaşlar. Çünkü akülerin içerisindeki asit, kurşun plakalar ısınmamış olur. Isı her durumda olduğu gibi bu durumda da akülerimizin can düşmanıdır. Isıdan uzak tuttuğumuz sürece akülerimizi yavaş bir şekilde de şarj edebiliriz. Şimdi invertör makinesiyle akümüzü nasıl şarj edeceğiz ona gelelim. İnvertörümüzün, daha doğrusu invertör kaynak makinemizin, biraz önce de özür dilerim invertörümüzün dedim. İnvertör kaynak makinemizin eksi probunu aynen burada görüldüğü gibi yerine takıyoruz ve akümüzün eksi kutbuna kaynak makinemizin maşasını tutturuyoruz. Şimdi artı kutbunu da takacağım ben kaynak makinemizin. Fakat bu işlemi yaparken dikkat etmeniz gereken bazı kriterler var. Kaynak makinenizi çalıştırmadan önce amperini en düşük akıma ayarlıyorsunuz. Benim kaynak makinem 20 ampere kadar düşebiliyor. Bu sizin kaynak makinenizde değişebilir ama en düşük akıma getirmeniz lazım arkadaşlar. En düşük akıma getirdikten sonra sakın ha sakın direkt bu şekilde akünüze bağlamıyorsunuz. Çünkü kaynak makinelerinin çalışma voltajları 60-70 volt gibi yüksek voltajlardır ve bu voltaj akünüze direkt verirseniz zarar verecektir. Hemen onu gösterelim. Evet, kaynak makinemizi açtım. Şu anda 17 ampere ayarlı, 20 ampere düşürdüm ama 17 ampere kadar düşüyormuş. Ve bakın direkt bağladım. Gördüğünüz gibi 67 voltta kaynak makinemizin proplarının çıkışları. Yani bu 67 voltu direkt aküye verecek olursanız akünüz zarar görecektir arkadaşlar. Biz bu durumu istemediğimiz için direkt bağlamıyoruz. Hemen şu ölçü aletimi, probunu bir akümün kutbuna tutturayım.
Evet, artı kutbuna akümün ölçü aletimle birlikte tutturuyorum ve gördüğünüz gibi biraz voltaj ayarını düşürelim ve tam görelim. 12.45 voltmuş şu anda akümün voltajı arkadaşlar. Biz şarj edebilmemiz için bu aküyü kaynak makinemizin artı maşasıyla akümüzün artı kutbu arasına bir yük bağlamamız lazım ve bu yük sayesinde kaynak makinemizin 17 amper gibi olan yüksek akımını akümüzün şarj akımı olan, yani akümüzün kabul edebileceği bir seviyeye düşürmemiz lazım. O da nedir? Biraz önce söyledik. Burada gördüğünüz gibi akümüz 44 amperlik bir aküymüş. Bu da demek oluyor ki maksimum 4.4 amperde bu aküyü sağlıklı şekilde şarj edebiliriz. 4.4 amperin üzerine çıkmadığımız sürece kaynak makinemizde akümüzün artı kutbu arasına bağlayacağımız yükle akümüzü şarj edebiliriz. Peki şimdi biz bu akımı geçmeden aküyü şarj edebilmek için bu araya nasıl bir yük bağlayacağız? Bakın arkadaşlar, hemen burada 100 wattlık bir akkor filamentelli ampulümüz var. Bu ampulü ben yük olarak bağlayacağım. Fakat akımı da gözlemleyebilmek için ölçü aletimi de ampermetre pozisyonunda bu ampule ve kaynak makinemle akümün artı kutbu arasına seri bir şekilde bağlayacağım. Ölçü aletimin proplarını normalde voltaj, ohmaj gibi ölçümler yaptığım kısmından alıyorum artı probunu. Akım ölçeceğim, 20 amper konumuna yerleştiriyorum ve bu durumdayken ölçü aletimin kademesini de 20 amper ölçeceğim kısmı alıyorum. Şimdi bu durumdan sonra ölçü aletimi açıyorum ve sizin de görebileceğiniz şekilde ölçü aletimi buraya yerleştiriyorum. Hemen ampermetreler biliyorsunuz devreye seri bağlanır. Bu yüzden şimdi ölçü aletimin eksi probunu akümün artı kutbuna yine krokodilimle tutturuyorum ve ölçü aletimin artı probunu da hemen lambama bağlayacağım. Artı probunu da ampermetre pozisyonunda olan ölçü aletimin artı probunu da hemen yüküme giriyorum. Yükten çıktıktan sonra da lambam görünüyor değil mi arkadaşlar, ampulüm? Yükten çıktıktan sonra da hemen biraz şöyle düzenli olsun istiyorum arkadaşlar.
Yükten çıktıktan sonra da hemen ölçü aletimin maşasına giriyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şimdi ampulüm yandı. Şu an aküm şarj oluyor. Bakın akümün şarj voltajını buradan görebiliyorsunuz. Fakat çok düşük bir akımla şarj oluyor arkadaşlar. 210 miliamper gibi bir akımla, bu akımla akünüzü çok uzun sürelerde şarj edebilirsiniz. Ama soruyorsanız olur, aceleniz yoksa bu şekilde bir ampulle de bağlayıp birkaç gün bekledikten sonra akünüzün şarj voltajını gözlemleyerek 14.4 volt seviyesine geldiğinde şarjdan çıkarabilirsiniz. Yani bu durum olmaz değil, bu da olur ama dediğim gibi uzun süreceği için biz bunun yerine bu işlemi nasıl hızlandırabiliriz? Şimdi size onu göstereceğim. Bu işlemi hızlandırmak için hepimizin evinde bir kettle vardır arkadaşlar. Bu kettle'ı ampulümün yerine bağlayacağım. Şimdi çekiyorum ampulümü. Evet, çıkardım devreden ve kettle'ımı fişini olduğu gibi ampulü çıkardığım yere bağlıyorum arkadaşlar. Bakın şu anda 1,5 amper gibi bir akımla aküm şarj oluyor arkadaşlar. Yani şarj işlemini 6 kat kadar hızlandırmış olduk. Fakat bunu yaparken unutmayın, kettle'ınızın rezistansı yine ısınacaktır. Kettle'ınızı susuz çalıştırmayın sevgili arkadaşlar. Kettle'ınızı normalde ağır hani kaynama pozisyonunda bırakırsanız bakın yine 250 miliamper gibi bir akıma düştü. Çünkü yük azaldı. Burada yükü ne kadar gücünü artırırsak arkadaşlar akünüz o derece hızlı şarj olacaktır. Şimdi normal kaynama pozisyonunu aldım ve 1,5 amperde aküm şarj oluyor. Bakın akü şarj voltajımı buradan gözlemleyebilirsiniz. 12.63 volt oldu, 12.64 volt oldu. Şimdi daha da hızlandırmak isterseniz dediğimiz gibi 4.4 ampere kadar bu aküyü şarj edebiliriz. 4.4 amperde de akümüz yaklaşık 10 saat civarında tam sağlıklı olarak şarj edebileceğimiz anlamına gelir. Onun için dilersek buradaki yükün gücünü artırıp yani başka yüklerde bağlayıp şarj işlemini hızlandırabiliriz. Bakın şimdi ben kettle'ıma burada gördüğünüz 1000 wattlık bir ampulü paralel olarak bağlayacağım ve şarj akımını daha da artıracağım. Yalnız bu işlemi yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir noktada kullanacağınız kabloların bu akımı kaldırabilecek kapasitede kalın kablolar olması lazım. Çok ince kablolarla yaparsanız kablolarınız ısınacağından eriyecektir ve Allah muhafaza kazaya belaya sebebiyet verebilir. Onun için kalın ve bu akımı kaldırabilecek kablolar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bu bağlantı kablolarımı dikkatli bir şekilde kettle'ımın ucuna Paralel bir şekilde bağlıyorum ve bunu birazcık dokundurmak sıkıntı olacak ama ben işin mantığını kavrayın diye bu şekilde gösteriyorum. Bakın ampermetreme ve akü şarj voltajıma bakın arkadaşlar. Lambamı hemen şu şekilde değdiriyorum. Bakın lambam ısındı. Kızardı birazcık ve şarj akımım 2,5 amper seviyesine çıktı arkadaşlar. 2.46 amperde aküm şu anda şarj oluyor. Şarj voltajım da 12.90 gördüğünüz gibi. Şimdi burada siz bu yükleri bağlayıp hani şöyle düşünenleriniz olabilir. Çünkü bunu birkaç kere benim elemanlarım falan sordular. Abi niye böyle yapıyoruz? Buradan akımı artırsak ya. Arkadaşlar akımı buradan artıramazsınız artık. Şimdi ben buradan ampermetremi takip edin ve şarj voltajıma bakın. Ben buradan akımı artırsam bile bakın 25 amper oldu, 26 amper oldu. Fakat şarj akımım aynı. Gördüğünüz gibi, çünkü buradaki şarj voltajı ve yük direnci bize akımı veriyor arkadaşlar. Yani siz akımı artırabilmek için direnci değiştirmeniz lazım. Buradaki akımı veren makinenin amperini ne kadar yükseltirseniz yükseltin, direnciniz aynı kaldığı sürece şarj akımınız artmayacaktır. Aynen burada olduğu gibi bakın, isterseniz 110 ampere çıkarayım ben bunu. Yine de buradaki şarj akımımız artmayacaktır sevgili arkadaşlar. Sadece direnci değiştirdiğimizde, yani biz burada paralel yük bağlayarak direnci düşürmüş oluyoruz arkadaşlar. Direnç düştükçe bizim şarj akımımız da artmış oluyor. Aynen burada gördüğünüz gibi. Hemen şu kablonun ucunu tekrar bağlıyorum ve evet, gördüğünüz gibi 2,5 amper seviyesinde kettle'ım ve 1000 wattlık halojen lambamla aküm şu anda şarj oluyor. Bu işlemi yaparken eğer bir akü şarj kesme devreniz yoksa akünün voltajını gözlemleyip 14.4 voltun üzerine çıkmasına müsaade etmiyoruz. Evet sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür teknik ve bilimsel konulara merakı olan arkadaşlarım varsa ve hala kanala abone olmamışlarsa lütfen kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede, yeni bilgilerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.